Bunu başka bir sohbette anlattım zannediyorum. Humeyni Amerika iktidar yaptı İran'da. Tarihi Alevi-Sünni kavgası sönmüşken yeniden canlansın. Her yerde bir İslami hareket var, önlenemiyor. Şii-Sünni kavgasıyla İslamiyet'in gücü heder olsun diye Humeyni'yi Amerika entelijansı destekledi. Bunu Şah anladı, beni Amerika devirdi dedi. O da Amerikancı olduğu halde. Çünkü hatırlarsanız, bilmiyorum bunu açarsam bu saatten sonra bitiremem. Şah kanser çıktı. 2 sene sonra ölecek. Oğlu da küçük. Solcuların ihtilal yapmasından korktu. Çünkü Alman Harbi'nde bir seneden fazla bir müddetle İran Rus işgaline uğradı. TUDEH Partisi diye orada bir komünist partisi teşekkül etti. Musaddık onlar iktidar yaptı. Bunu vaktiyle uzun anlattım. Humeyni'yi iktidar yaparak, iktidara getirerek bütün İslam dünyasında Sünni-Şii kavgası planladılar. Ummadık bir şey oldu. İki Şii devlet kapıştı. İran, Irak. Humeyni'den beklenen netice hasıl olmadan Humeyni öldü. Arkadan gelenler başka problemlerle uğraştılar. Netice son zamanlarda, son birkaç sene içinde o esas gayeye yöneldiler. Bu yönelmede bugün sakin göründüğüne bakmayın. Asıl hedef Türkiye'dir. Türkiye'den 600 Alevi dedesini kuma götürdüler, yetiştirdiler, geriye getirdiler. İran fitnesi birinci hedefi Türkiye olan bir fitnedir. Suud Mut değil, Yemen hiç değil.